Ne yapıyorsunuz? Ben okula gideceğim diye sabahın altısında hortladım. İlk uyandığında bir on saniyelik zaman dilimi olur. Uyanıp uyanmayacağına karar verdiğin o on saniye. O on saniye çok aşırı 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 tehlikeli. Ben o on saniye yüzünden çok fazla kez okula gitmeyeceğim diyerek devamsızlık yaptım. Bugün okulda nö- ben nöbetçiyim. Çıkışta da Tuğba'lara gidecekmişiz. Böyle yoğun dolu günlerden nefret ederim. Var ya burada korku filmi çekilir ha. Şu exit yazısı var ya, bu çok korku korku filmi bir şey. Lan ışık. Heh. <laughs> Şu an okulda tek. Bakayım. Şu an daha korkunç duruyor. Allah kahretmesin. Öğrenci kahvaltısı.
Şey, e, olmadan bir şey var mı?
Hediye diye bir kız varmış. Hediye diye isim mi var? Dedim Hediye'yi sen çağır, diğer kişileri ben çağıracağım dedim. Bu da dedi ki yok sen gireceksin. Ben orada oturdum kalkmadım ben girmem diye. Bu da girmedi. Girmediği için ben girdim. Hediye diye biri yokmuş. Sinirlendim. Ne oldu biliyor musunuz mu? Ee, müdür dedi ki Hediye diye bir kız var, git onu çağır dedi. Ben de gittim. Hediye diye bir kız yok dediler. Ben dedim zaten öyle isim olmaz. Ama öyle bir isim varmış. Çok çok saçma. İşte orada da onun kavgasını ediyoruz. Ben az önce Raziye'ye dedim ki Raziye sen gir bu sınıfa dedim. Girmedi. O yüzden bana özür hediyesi veriyor.
Top çıktı.
Çok güzel.
Bu bu arada...
Burada öyle bakmamın sebebi top çıkınca Raziye top topu çekermiş diyecektim de demedim. İyi bir arkadaş olduğum için. Bir şey diyecektim de.
Bir canavar. Canavar yalnız. Ejderha. Bu ne lan?
Dinozor.
Dinozor. Bunu kurguda şey yapsana lan. Canavar. Dinozor falan yapsana.
Yaparım.
Duydun mu?
Yapmadım. Raziye dedi ki ben Arapça biliyorum ve şimdi Arapça okuyacağım.
Demiş başrap. Balıktan sihir. Enekte başrap.
Ne demek istiyor şair?
Yemeği.
Ben de şöyle okudum. Yelili, yelila,
Sen, sen ne ne ne? Sen.
Amaran bacadan sim.
Jandarma. Ben yasar.
Kepada, mata atu muka, kece derecan, yank, membaya. Bizim sınıftan birini çağıracağız. Ee, bizim sınıftan bir kızı çağırdık. Dedim ki ne yaptın? Bir şey yapmışsın falan dedim. Bir şey konuşacağız falan yaptı kız. Yazık. Şu ana kadar nöbetçiliğiniz nasıl geçiyor?
Güzel.
Peki.
Ne haber?
Dedi ne haber?
Dedim iyidir.
Dedim iyidir.
Dedi e dedi.
Dedi e dedi.
Dedi ne dedi?
Dedi ne dedim?
İyidir.
İyidir.
Dedi ne dedi?
Ne, dedi ne dedi?
Dedim ne dedi?
Dedim ne dedi?
Kim dedim dedi?
Kim dedim dedi?
Kim ne dedi dedim.
Kim ne dedi dedim. Bu kadar. Dedi ne haber? Dedim iyidir. Dedi ne dedi dedi. Dedi ne haber? Dedim iyidir. Dedi e dedi. Dedim ne dedim iyidir. Oldu mu?
Hayır.
Raziye üç dakikadır gelmiyor tuvaletten. Deliğe düşmüş olabilir.
Hey yo, trophy wife, out you.
Ben tıklatayım sen de. Onun telefon anahtarını verdik ve hala bize geri dönmedi.
Çiğ köfte sosunu yere döktü.
Asya mal mısın abi abi?
Her yere döktü.
Hastası ya.
Üstüme bak. Üstüm battı. Yerde sildik mi geçer, benim üstümü ne yapacağız Asya? Hırkama da bulaşmış. Çok sıkıldık. Uy tipime bak. Niye düştün?
Ne kadar komik ya.
Şu an Raziye'ye zorla oyun oynatacağım.
Dokuzları da rezil olmadık demeyiz aga ya. Ben niye elimi iki metre uzat... Ben küçükken bunun prosuydum oğlum, beni yenemezsin.
Ben de. Ben biliyor Türkçe çok az. Ee, benim köken Rus. Rus. Biz Rusya'dan gelir.
Bu tam prim.
Hmm, çok güzel. Artık kriz geçiriyorum, delirdik. Ne diyecektim? Ha, birazdan, birazdan. Telefonun dolaplarını açacağız ve sınıf defterlerini toplayacağız. Ve Raziye stresten şu an yok oldu. Bu araba çıkmıştı ya, bu şeye benziyor. Arkadaşlar Raziye'nin telefonu gitti.
Aga sen de mi? Üstüne mi çöktün?
Hayır.
Kanka, aga ciddi misin?
Evet. İnandın mı?
Kanka, kanka şaka.
Kanka şaka.
Şaka kanka. Şaka yaptık.
Bu da çok güzel kokuyor.
Çünkü yeni temizlendi.
Oley. Sadece bizde sorun var.
Evet, yemin ederim ben bunu açtım ya, özgüvenim düştü. Bir daha hiçbir sınıfın anahtarını açamadım. Sadece çıkışta açtım.
Ah, açtım, açtım.
Diğerleri normal.
Oley.
Çaktım yaptım be. Yapamaz dedim.
Ben burada kalanzi olayım, burada uyuyayım. Uyuyacağım. Artık görev yerimi, görev yerimi terk ediyorum. Bitti. Artık kurtul. Ben görev yerimi terk ettikten sonra direkt okuldan çıktık. Ee, çıktıktan sonra ben direkt Tuğba'larla gittim. Öyle. Arkamdan geliyorlar ezikler. Onlar çok yavaş yürüdüğü için ben önden gittim. Ben giden zi. Hemen kaçıyorum. Onlar merdivenden çıkarken ben koştum. Ve beni ışınlandım sanacaklar şimdi. Güneşe bakın. Nasıl? Çok güzel değil mi?
Hi everybody. Aç
Parolayı söyle.
on altı.
Hayır, parolayı söyle.
Ne bileyim ya.
Parolayı söyle.
Havalarımız Parola.
Yanlış.
Bu nasıl lan?
Aç. Basıyorum. Basıyorum. Bas.
Size bir şey söyleyeyim mi? Benim asansör korkum.
Giden zil. Kapı açılıyor. Kapı açılıyor. Kat zemin. Hediye diye isim var mı cidden? Var. Hediye diye isim nasıl olabilir? Bugüne günüm Bugüne günüm kaç diyecektim. Bugüne puanım kaç biliyor musun? Eğlenceli bir gündü ve e, ne kadar dolu olmasına rağmen de boş bir gündü aynı zamanda. O yüzden puanım on üzerinden sekiz. Tuğbalarda fazla bir şey çekemedim. Yolu çektim sadece. Ama onun dışında evde yani oturduk sadece dümdüz bir şekilde. Neyse video video bitti. Anlamda he telefon kırıkmış. Telefon kırıkmış. Ama ben bugün bu telefonu çok düşürdüm ya. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Ne diyeyim? Hani cidden izlediniz mi bunu? Ben izlemem böyle bir video ama siz izlediniz.
Sen niye net olmuyorsun şu an? Heh, tamam. Aga yok. Sen hala uzunsun. Git. Git az.